Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Başlayalım. Hikayemizin ismi arkadaşlar Love or Money. Love aşk, money ise para. Orada ya da demek, yani aşk mı yoksa para mı diye de çevirebiliriz. Yine A bir seviyesinde. Bu arada introduction bölüm var sanırım. Burada yine bölümler var, chapter'lar. Bakalım. Love or money? Aşk mı yoksa para mı? Are you a good detective? Burada arkadaşlar evet hayır sorusu var. Are you a good, good neydi? İyi. Detective de arkadaşlar dedektif. Zaten dedektifi direkt buradan yani ses benzerliği olarak almışız. E sen iyi bir dedektif misin? Yes. Evet mi? If you are, then you must find the killer before Inspector Walsh. If you are, if eğer, you are. Burada arkadaşlar you are a good detective. Buraya gönderme yapıyor yani. Eğer iyi bir dedektifsen, then o zaman you must find, must burada arkadaşlar malı meli, find de bulmak. Bulmalısın. Kimi? The killer. Killer arkadaşlar öldürmek, killer ise bu eylem yapan kişi, E R olunca o eylem yapan kişi oluyor yani katil anlamında. Yani katili bulmalısın. Before önce. Kimden önce? Inspector Walsh. Inspector ise arkadaşlar müfettiş. Yani müfettiş Walsh'tan önce bulmalısın eğer iyi bir dedektifsen. Inspector Walsh is a police detective. He works slowly but very carefully. Are you quicker? Inspector Walsh. Kimmiş bu? Müfettiş Walsh is a police detective. Polis yani dedektifiymiş. Noktalı virgülü de burada açıklıyor. He works. Work arkadaşlar çalışmak demek. Slow yavaş, slowly. L'ye gelince de zarf oluyor. Yavaş bir şekilde çalışır. But ama very carefully. Carefully arkadaşlar dikkatli bir şekilde demek. Yavaş bir şekilde ama çok dikkatli bir şekilde çalışır. Are you quicker? Quick hızlı. Quicker arkadaşlar burada comparative var. Daha hızlı. Yani sen ondan daha hızlı mısın? Like, diye soruyor. What does a detective do? Burada yine what'lı soru var. What ne demek? A detective, bir dedektif ne yapar? Do yapmak. A detective looks for clues. A detective, bir dedektif, look for arkadaşlar burada aramak demek. Aslında yeni bir e, kelime gibi düşünmeyin arkadaşlar. Look bakmak, for da için. Hani bir şey için bakıyorsan onu arıyorsundur. Bu şekilde düşünebilirsin. E, clue de burada ipucu demek. İpuçlarını arar bir dedektif. A clue is something. Burada da zaten clue burada yani ipucunu açıklıyor. A clue is something big or small that tells you who is uh, who the killer is. A clue bir uh, burada işte ipucu is something bir şeydir. Nasıl bir şey? İki virgül arasındaki ifade ilk önce görmeyelim arkadaşlar. Bunları ekstra bir detay var. That'li betimliyor something'e. Tell anlatmak, sana anlatan bir şey. Neyi anlatıyor? Who. Who'dan sonra da bir direkt cümle geliyor. The killer is. Yani burada şunun kim olduğunu. Killer neydi? Katil. Yani katilin kim olduğunu sana anlatan, sana söyleyen şeydir. Burada ipucu.
Sonrasında burada big or small arkadaşlar. İşte bu ipucu büyük olabilir, küçük olabilir. İşte yani büyük veya küçük olan ve sana katilin kim olduğunu söyleyen bir şeydir. İpucu diye burayı çevirebiliriz. Clues are not easy to find, but there are many clues in this story. Clues, burada ipuçları are not easy. Kolay değildir. Ne kolay değildir arkadaşlar? Burada eğer to'dan sonra bir eylem geliyorsa şu eylemi, yani şu öznenin şu eylemi yapması yani kolay değildir gibi düşünebiliriz. Yani burada ipuçlarını bulmak kolay değildir. İşte başka bir şey varsa işte şunu şu yapmak zordur veya kolaydır veya kolay değildir diye buraya sıfat yapabiliriz arkadaşlar. Bu bir kalıp gibi düşünebilirsiniz, not edin. Yani burada ipuçlarını bulmak kolay değildir. But ama there are var. Many birçok clues in this story. Story'de hikaye. Bu hikayede birçok e, ipucu var. Some clues are good. They stop you finding the killer. Some clues, bazı ipuçları are good, iyidir. They stop you finding the killer. Burada arkadaşlar stop bir, e, burada seni sonrası bir eylem geliyorsa senin veya buradaki kişi kimse, başka Ali Ahmet de olabilir. Buradaki eylem yapmasını durduruyor, engelliyor. Burada ama eylemi söylerken de arkadaşlar burada e, fiile ing getiriyoruz. Find neydi? Bulmak. The killer kimdi? Katil, yani katili bulmak. O zaman they stop you. They'den kasıt da burada bu şeyler birkaç tane işte bu ipucu şurayı kastediyor. Bunlar senin katili bulmanı engeller. You must read carefully or you will miss the clues. You must read, okumalısın. Nasıl? Carefully, dikkatli bir şekilde okumalısın. Or yoksa you will miss. Miss burada arkadaşlar kaçırmak demek. Miss'in özlemek anlamı da var. Ama hem burada bir ipucunu kaçırmak veya bir otobüsü kaçırmak için de miss kullanıyoruz. Yoksa bu ipuçlarını kaçıracaksın. But remember, you must not believe everything that people say. But ama remember, hatırla. Burada arkadaşlar biz genellikle Türkçe'de hatırla demiyoruz, unutma diyoruz. Burada da işte remember unutma diye çevirebiliriz böyle bir durumda. Ama unutma. Neyi? You must not believe. Believe neydi? İnanma, inanmak. İnanmamalısın. Neye? Everything, her şeye. Yine arkadaşlar burada her şey that'le betimliyoruz. People, insanlar, say'de söylemek yani. Şurası arkadaşlar everything that people say, insanların söylediği her şey. Ama unutma, insanların söylediği her şeye inanmamalısın. Must not believe. The killer will obviously lie. The killer, katil will obviously arkadaşlar burada obvious sıfat olarak kullanıyoruz ve açık yani ortada olan bir şey. Lie'ye gelince yine zarf oluyor. Açık bir şekilde yani açık bir şekilde lie de yalan söylemek. Katil açık bir şekilde açıkça böyle açık bir şekilde yalan söyleyecektir.
Perhaps other people will also lie for different reasons. Perhaps, belki de, other people, diğer insanlar, will also, also burada ayrıca, lie de yalan söylemek. Yalan söyleyecektir. Ne için? For different reasons. Different farklı, reasons'e sebep. Ya farklı sebeplerden dolayı, sebepler için diğer insanlar da belki yalan söyleyebilirler. Yani yalan söyleyeceklerdir ayrıca. Perhaps they want someone to die. Perhaps belki de they want someone. Burada arkadaşlar bir, bir özne, sonra want birisi, sonra to'dan sonra eylem varsa bu kişiden to'dan sonraki eylemi yapmasını istiyorsun. Olumsuzsa istemiyoruz. Perhaps belki de onlar, yani bu yalan söyleyen insanlar, someone birisinin to die, die de ölmek demek. Ölmesini istiyorlar. O yüzden de işte yalan söyleyebilirler. But who wants and kills? Can you find the killer? But ama who wants kim istiyor and kills ve kim öldürüyor? Can you find the killer? Katili bulabilir misin? Demek ki bu hikayede bayağı bir olaylar karışık yani. Herkes bir şeyler söylüyor. İşte kimin yalan söyleyip söylemediğini falan anlamamız gerekiyor. Bakalım. Yani görünüşe göre, buradan anladığımıza göre güzel bir hikaye bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar bu kursta her sayfayı bir videoda çevireceğim. Sorunuz varsa bu arada mutlaka sorun. İşte bir gramer kuralı olabilir, bir kelimenin kullanımı olabilir. Aklınıza takılan herhangi bir şey olabilir. Mutlaka sorun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.